Merhaba Vatangame.com'un değerli üyeleri, bugün sizlerle Brawl Stars PES paketi ve elmas yüklemesi yapacağız. Öncelikle vatangame.com hesabınıza giriş yapınız. Sayfanın orta kısmında bulunan arama bölümüne Brawl Stars yazabilir veya tüm oyunlar kısmına giderek Brawl Stars oyununu seçebilirsiniz. Bu sayfada Brawl Pass Plus ve satın alabileceğiniz elmas miktarlarını göreceksiniz. İstediğiniz miktardaki elması seçip sepete ekle butonuna tıklayınız. Bu kısımda sizlerden Brawl Stars oyuncu ID'niz istenecektir. Brawl Stars hesabınıza tanımlı mevcut bir Supercell ID eşleşmeniz varsa Supercell kısmından giriş yapınız. Fakat Brawl Stars hesabınıza tanımlı bir Supercell ID eşleşmeniz bulunmuyorsa, oyuna girdikten sonra bir Supercell ID hesabı açarak Brawl Stars hesabınızla eşleştiriniz. Supercell hesabınızla eşleşme yaptıktan sonra ana sayfaya giderek sol üst kısımda bulunan profilim bölümüne giriniz. Kare ile başlayan ID'nizi kopyalayınız veya not alınız. Vatangame.com sitesine dönünüz ve sipariş verebilmeniz için ID'nizi istenen kısma giriniz. Sepete ekle butonuna tıklayınız. Sepetime git butonuna tıklayarak devam ediniz. Bakiye yükleme işlemi yaptıysanız ve bakiyeniz mevcutsa, mevcut bakiye ile öde butonuna tıklayınız. Sepeti onaylama penceresine evet diyerek devam ediniz. Siparişinizin durumunu hesabım kısmında siparişlerim bölümünden takip edebilirsiniz. Çok kısa bir süre içerisinde Brawl Pass Plus paketiniz yüklenecektir. Bu paketi etkinleştirmek için sol alt kısımdaki Brawl Pass simgesine tıklayınız. Sonrasında gelen etkinleştir butonlarına tıklayınız. Tebrikler, Brawl Pass Plus paketini aktif etmeyi başardın. Türkiye'nin en güvenilir app'in ve oyun sitesi vatangame.com keyifli oyunlar diler.